Merhabalar, hoş geldiniz. Kaldığımız yerden Rimworld'e devam ediyoruz. Abi en son ne yaptık? İki tane kıllı abiyi grubumuza kattık. Bir tanesi katatoniye dönüştü ve dedi ben yapacağınız işe dedi, gitti uyudu kaldı. Yani şu an delirdi ve yatak komasına girdi, uyuyacak o. Şeyinden koyuyor, ideolojilerinden kaynaklı şu an onlar çok kötü durumda. Bunlar hayvan olduğu için kardeş diyor biz diyor olmayız diyor. Biz de ne yapıyoruz bunları? Kendimize çevirmeye çalışacağız. Ama biz neyiz abi? Biz vampiriz ve vampir olduğumuz için bizim gibi homojen sistemi yapmamız lazım ki insanlarımızı koyalım da uyusunlar yani. Çünkü bunların yakında uykusu gelecek. Bak ölüm uykusu geliyor. Daha hepsinin ölüm uykusu geliyor abi. Bizim ölüm uykusu yeri lazım bize. Hemen bir tane hocam. Şuraya bir ölüm uykusu yeri yapabilir miyiz? Hocam size zahmet. Şuraya da birer ışık bağlayın. Eyvallah. Şuraya bir kazabilir miyiz gençler? Şuraya bir kazabilir miyiz? Şöyle bağlayalım. Orayı bir kazabilirsek. Ateş silahları da araştırdık. Eyvallah. Bunlar önemli ama siz mümkünse burayı. Collapse diyor. Collapse ne demek yani? Ne demek istiyor? Dağın bir şey diyor da anlamadım. Kraliyetin yükselişi görevini yaparız aslında. O kolay. Aslında bunu mermerden yapsak daha iyi değil mi? Bizim mermerimiz de çok. Hem mermer harcarız. Hem de kazancımız olur. Yani ama bunu böyle yapmak yerine bunu şöyle yapıp sonra burayı da iptal ettirsem çok daha güzel olur bence. Ama bunu kırmamanız garip. Heh. Şimdi kırdı. Şimdi kırdı abi. Bu arada arkadaşlar videolar hoşunuza gidiyorsa bir beğeninizi alırım. Eğer kanala da abone değilseniz abone olursanız çok çok sevinirim. En son ne yaptık abi? Bizim Hermes'imiz e, dönüştürücü oldu temelde. Ve adamların şeyini dönüştürmeye çalışıyoruz. Temelde mantığımız bu yönde şu an. Yani bizim ideolojimize katmaya çalışıyoruz. Ve çölde yaşıyorduk. Çölde yaşadığımız için neredeyse tarım kaynağımız bir burada varmış. Biraz burada bayağı bir tarım varmış aslında. Yani bulabildiğimiz yerlere tarım yapmaya çalışıyorduk abi. Mantığımız bu yöndeydi. Ama bunların burada uyuması gerçekten komedi ya. Ne diyeyim? Abi elektrikli krematoryum yapmamız lazım. Bizim şuraya bir yere. Tam buraya. Bir tane yapalım en azından. Ee, iş görür. Yani şey, çürümüş cesetten huy kapmışlar paşalarım. Hem de insan eti istiyorlar. Lan çürümüş insan eti, insan eti istiyorsun. Çürümüşünde şey yapıyorsun. Gerçekten bizdeki kafalar mükemmel ya.
Peki tüccardan ne alabiliriz ya da ne satabiliriz? Şimdi E M P mermisi satalım. Arrowstone satalım. Ee, Crossbow dursun. Evet, bu kadar. <laughs> Başka bir şey almayacağım. Ya biraz bitkisel ilaç alabilirim. Aynen. Biraz bitkisel ilaç benim işimi görür bence. Ne dedin o işe? Değil mi? Şimdi bizim bir tane şaheser Arrow cross, crossbow'umuz vardı. Crossbow. Nerede acaba? Ziyaretçiler de geldi. Hayvan Animal Crash. Yani bunu finishleyin, yiyin bunu sonra. Ulan zaten azıcık bitkimiz vardı. Geliyor ona da yangın şey atıyor. Gerçekten şansımıza tüküreyim ya. Kuru fırtına alır. Onunla da gelir kafamıza şey atar ya. Bitkimize şey atar yani. Okey. Buraya diyor ki kardeş diyor. Kafanızı koruyun diyor. Aa, okey. Şuraya yap. Sonra bunu kas. Kas. Heh. Şimdi oldu. Şimdi bu zemin olarak buraya bir mermerden döşeyelim. Bize hediye bırakmışlar. on tane tıbbi araç gereç. Sizin canınızı yerim lan. Eyvallah lan. Vallahi eyvallah ya. <laughs> Hediyenin güzelliği peki. Hediyenin güzelliği. Aha, Leon amcalık Hermes. Gel. Hermes. Neyim var? Keleşim var. Onu, onu satayım Hermes'cim. Sakin. Tamam. Hermes ne yapıyorsun? Reload atıyor silahına. Eyvallah reis. Gerçekten hayvanın ağzına vurman dışında her şeyde şimdi aslan eti yeme zamanı. Yani o kadar öldürmüşseniz bir aslan etini yiyin afiyetle bence. Bence iyi olur gibi sanki. Burayı büyütebiliriz bence. Şurayı şöyle kaldırsak. Buranın hala elektriği yok mu? Şöyle ver o zaman. Sonra buradan ee, ceset yak tabi. on bir tane yakın. Şuraya yapa dursunlar. Bir yandan buradan aslında taştan da mermi bloğu yapsanız. Bir yandan da elinize yemişken mermi bloğu yapsanız. Nasıl iyi olur? <clears throat> Şöyle bir şey yaptım ama bakalım nasıl olacak. Göreceğiz, o kadar kanımız var mı? Bizim doksan altı paket kanımız var. Reislerden birer tane kan çeksek. Bir hemojen paketi. Bir hemojen paketi de senden donate olsa. Nasıl olur? Aynen. Bir, bir, birdir abi. Anarşist kalktı. Kanını aldık ya, aldı. <laughs> Aldık, kendine geldi o. Müthiş. Peki bizim bileşenimiz var mı hocam ya? Bizim bileşenimiz yok ki. Bizde o hiç bileşen yok. We need bileşen. Hem de çok bileşen. Şuradan bileşen sağla. Başka nereden bileşen sağlayabiliriz? Şurada bileşen var. Al bunu da. Şurada bir yerde var. Bir tane var burada. Başka da gözümde şu an göremiyorum. Umarım çıkar. <laughs> Umarım ileride çıkar. Pamuk bitkisinde küflenme çıkmış. Allah kahretmeyin. Bitkileri kes. Çabuk. Çabuk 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 çabuk. <clears throat> Oluyoruz. Patatesimiz falan gidecek. Reis şunları şey yapsaydın ya. Dur. Niye moralin düşüyor? Ne oldu? Niye moralin kıskançlık var? Hah. Kes orayı. Ekmeden önce kessen keşke reis. Dur. Şöyle yapacağız. Ee, ekim yapma izin veri kapatacağız. Sonra burayı bir kes diyeceğiz. Ve insan bir sürüsü geliyor. Ne geliyor? O ne lan? seksen beş bin iki yüz on beş tane tavşan geliyor. Tavşanlar geliyor. Tavşanlar. O zaman ne yapalım? İçeri gireceğiz. <coughs> Alan bir. Ama alan biri büyütmem lazım. Alan bir büyük abi. Alan bir yeterince büyük. Şurada zaten alan birde. Yemeğiniz var. Tamam mı? Herkes alan birde takılabilir arkadaşlar.
altmış iki tane tavşan geldi. Şu tipe bakar mısın? Vallahi ben tüccar bekliyorum ha. Oyun. Taşıma kapsül kazası. Reis, düşebileceğin en kötü zamanda düştüm biliyor musun? Alamam ki seni. Tavşan... Tavşanlar var. Vallahi tavşanlar var hocam. Ziyaretçiler geldi. Reisler gelmeseydiniz keşke. Bir ziyaretçi daha geldi. Oyun diyor ki vallahi bir şeyler diyor. Şunda mı şey yapsak da bunlar kuşatıyor ya. Şu kadar tavşan üstlerine salardım vallahi. Acımazlar tavşanlar. Ya şu görev bak, kuşatma olmasa şey, kuşatma görevi bu. Topla atıyorlar. Bunlar saldırmaz işte ona. Böyle gemi inmiş. Ne yapayım? Umurunda mı sence gemi? Gerçekten şu durumda benim şeyimde mi o gemi ya? Oyun. <laughs> Saldıracağını bilsem kuşatmaya çağırırım. Ama işte olmuyor. Olduğunu bilsem onu yapardım da olmuyor maalesef. Ya burada birinin anarşistin silahı düşmüş. Al onu da. Manyak tavşanlar. Tavşanlar ya. Öfkeli zebra. At at, daha fazla, fazla hayvan at zaten. Yani içeride dayanmamız lazım abi. Dört gün içerideyiz. Yapacak bir şey yok. Ya da açlıktan ölecekler. Aynen öyle. Ya da bunlar açlıktan ölecekler. İkisinden biri. Yılan bayağı loot bırakmış gelirken yanında. Ziyaretçiler bayağı loot bırakmış reis. Bunları alırız. Kuşatmış namlu falan bırakmış. Bayağı iyi bırakmış lan. Bunlar? Bunlar da iyi bırakmış. Bunlar da bayağı cephane mephane iyi iyi. İyi loot bırakmış. Bizim işimize yaradı. Biz zaten dışarıda çok iş yapmıyorduk. Ha ne olurdu? Şuranın inşası biterdi. Allah reis, odada saklaman gerçekten çok önemliydi. Bu iyi oldu. Odada saklaman gerçekten bizim için iyi oldu hocam. O konuda rahat olabilirsin yani. Seversin. Çelik de gidelim buradan. Bir tavşan terk etti. Bazıları gidiyorlar. Bazıları ölüyor. Açlıktan öleceksiniz. Bazıları da beslenmiş.
Hı. Lan tüm bitkilerime yayıldı ya. Pi Allah kahretmeyi. Neyse pirinçlerim var en azından. Şu reis de hala yatıyor bu arada. Bunu öldürememişler tam. Gidiyorlar. Bazı tavşanlar gidiyor, bazıları da kalıyor. Bazıları gitmemeyi tercih ediyor. Gitti mi herkes? Vallahi gittiler ha. Bay bay. Arkadaşlar dışarı çıkabilirsiniz. Aynen. Ne yapıyorsanız yapabilirsiniz artık, serbest. Su içiyorlar bir. Bir, bir su içiyorlar. Ama faresi gene geldi. Şunları toplayabilir miyiz? Gençler. Burada bayağı loot var. Bunları toplayalım. Bunlar iyi lootlar, iyi lootlar. Et, yemek bile bırakmış. Şurada şey var. Oh. Ya sen file hayırdır kral hadi. Anarşist ne bileyim severim filan basit çarlar. Onları geç. Ay gene birileri bizim şey çarlarımızı arıyor. Leon'u avlıyorlar. Leon kimi avlıyor dedi ya. Sev Severini. Severin. Severin. Hayvan aklını aldım. Ben bunu avlayın ama. Hı. Eyvallah. <laughs> Severin'de bir şeyler denedik en azından. Ozu Yunus ne durumda? Ölüm uykusu yoksunluğumuz var. Evet, ölüm uykusu zamanı geldi diyor hoca. Hoca diyor ki bize ölüm uykusu zamanı geldi de geçiyor bile. E, yatacağız o zaman. Oğlum burada bayağı alet malet var lan. Bunlar bayağı şey var ha. Bunlar bilmiyorum. Ben sadece üçünü biliyorum. Kan pompası. Uyuttum hepsini ya. Madenci gerekir. Reisler sizdeyiz ya yani. Bu ikisinde kaldık. Severim ve anarşist. Umarım kendinize gelirsiniz. Aa, sıcak hava dalgası var değil mi? Bunlardan hiçbiri inşaat işini yapamaz. Mı? Madenci de yok ki aralarında. Hayırlısı, bekleyeceğiz. Çürüyecek artık yemeklerimiz. Sıcaklıkta. Dışarısı elli sekiz derece. Bu hayvanlar çok etkilenmiyordur. Yo, etkileniyormuş. Reis ekeceğine bir de kessem var ya. Severim bir yerleri yumruklamaya başladı.
Oh. Severin kendine geldin mi lan? Allah kendine geldin herhalde. İyi yumrukladın, iyi yumrukladın hocam. Sıkıntı yok. Daha yüz otuz ikide. İki güne bunlar kendilerine gelir hocam. İki güne bunlar kendilerine gelir. Günaydın beyler, günaydın. Allah sizsizlik zordu ha. Ozunus kaçıyor. Ozunus nereye girmeye çalışıyorsun? Şuradan niye su içiyorsunuz? Ana burada su kalmamış. Lan burada su var ya. Akıllılar siz ya. Vallahi yarım akıllılar ya. Ya da oraya basalım ya. Gelin her gelsin herkes buraya. Hadi abi, hadi abi, koşun abi. Koş abi. Orayı indireceğiz. Orası bizim için düşman. Ateş. Tayfun'la şey geri. Tayfun sen de geri. Aynen öyle. Gelene indir. Aynen öyle. Gir abi buraya. <clears throat> Reis vuruyor mu? Eyvallah. Eyvallah. Severini de yatırdık buraya. Kurtarsak mı ya? Reisler ne dediniz o işe? Gerizekalı olduğu için biri. Dayağı yedi oturdu yerine. Vallahi dayağı yedi oturdu yerine. Çok güzeldi. Hoş hocam hoş. Şunları da yiyebiliriz. Burada silahımız var. Bunu da alalım. E fil. Ha, burayı açacağız. Sana. Aç burayı. Heh. Aynen öyle. Güzel abi, bayağı bir yirmi dört tane bileşen bulduk. Güzel oldu bu. Bu iyi oldu hocam. Bu bize lazımdı. Şuraya yaptık bitirdik zaten. Yani bir de istila eksikti. Gerçekten orada çok fazla mob çıkacak bu arada. O ne abi öyle? Oyun. Oo. O ne oğlum öyle? Abi niye ateş etmiyorlar bunlar? Alo, ateş etsenize. Ya ne olur ekmeği. Ne olur ekmeği şuralar bir hasat et ya. Bunlar bir kes lütfen. Lütfen. Görev verdi.
Tony bize katıldı abi. Tony neymiş? Madenci. Aynen. İyi. <laughs> Hoş geldin Tony aramıza. Vallahi hoş geldin Tony. Sana bir tane yatak var herhalde. Yok. Yatak yaparız sana hemen bir tane. Sana yatak yapmak kolay iş. Git kendi yatağını yap. İnsan avcı sürüsü varmış. elli altı tane mandril. Oyun biraz bozuk mu? Bir dakika. Şu alanı bulmaya çalışıyorum. Herkes alan biri. Tony umarım yetişebilirsin. Tony. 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 Öldün Tony. Tony öldün. Tony öldün. Ama Tony akıllım canım benim Tony'cim. Dayan Tony, döv döv düş artık kendine, yapacak bir şey yok. Biz, biz sana bir yardım edemeyiz. Belki dışarıdan saldıran maldıran olur. Şu mandriller üzerine salarız. Ne bileyim böyle bir şeyler olur anca yani. Yemek durumumuz var. Ben vallahi dururum burada. Yemeğimiz olması lazım bizim bayağı bir. Yokmuş, yemek yapalım. Güzel yemek yap. Hatta X oluncaya kadar yap aynen. yirmi tane. yirmi tane de bundan. Tamam abi yap. Konuyu kaybettik ya. Enfeksiyon geldi, hastalık geldi. Ben o bunu düşünmedim ya. Bunun olacağını ben düşünmedim hocam. Bayağı zor bir şey oluyor yani. Seri oluyor ama hallederiz. Umarım. <laughs> Bilmiyorum. Düşüncem o yönde. O yedi Tony. O yedi Reis. Yapacak bir şey yok. Yani bizim topraksız tarıma geçmemizin zamanı gelmiş. Topraksız tarım bizim için birebir şey. Bir evet artık zamanı geldi. Ne varsa elinize yapın işte bir şeyler. Gerçi yok herhalde elimizde. Bye bye. Bye bye. Gidin lan artık. Vallahi yeter ya. üç tane daha bak. Hala yaşayan üç tane daha var. Ulan acıkıp gideceğiniz zaten. Şeyin Tony'nin ölümüne part veriyor. Allah sizi kahretmeyin. Tony bari cesedini şey yapalım, gömelim. Neredeydi? Çeşitli değil değil mi? Aynen. Bari bir tane ölünün yeri olsun şurada. Tony'yi bari oraya gömelim. Ne? Gidin bari arada ziyaret edin Tony cihazı. Adam bize katılamadan öldü. O zaman arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Rimworld'un bu bölümü de böyleydi. Bir sonraki bölümde kaldığımız yerden tam gazımıza devam edeceğiz abi. İyi günler diliyorum. Hoşçakalın.